Sizin oturup sıfırdan bir anayasa yazacak uzlaşınız mı var? Siz mevcut anayasa maddelerini uygulayamıyorsunuz ki. Baştan işte birinci madde şu olsun, on altıncı madde bu olsun, yirmi beşinci madde bu olsun diye anlaşın. Bu çok yani e, hayal bir ihtimal.
Ee, yeni anayasa için harekete geçebiliriz dedi Sayın Cumhurbaşkanı ve yeni anayasa ve reform paketi gündeme geldi. Sizin bu paketin içeriğiyle ilgili bir bilginiz var mı? Ve beklentiniz ne?
Şöyle paket yok ortada hala. Yani ama paketin içeriğini Sayın Abdülkadir Selvi'nin köşesinden bir nevi okuyabildik. Ee, yani paket şöyle.
Siz hukukçu olarak bir bazı noktalara ulaşabildiniz mi?
E, tabii o, o biraz barizleşti o yazıyı okuyunca. Son üç aydır konuşulan hukuk ve e, ekonomi reformunun içinde bir değişiklik yapacakları söz konusu. Bu değişikliğin de aslında baştan, yani yeni anayasa dense de Sayın Cumhurbaşkanı tarafından bu e, sıfırdan bir anayasanın değil de anayasadaki tali değişikliklerle olacağını anladık. Çünkü şöyledir, e, dinleyicilerimiz için üstünden geçelim. <clears throat> Anayasalar ya türev kurucu iktidarlar tarafından kısmi değişikliklerle yapılır ya da asli kurucu iktidar dediğimiz e, net kuvvetli güç tarafından
Türev kurucu iktidar nedir? Kavram içi kavram çıkıyor.
türev kurucu iktidar yok. İki tane kavram var anayasacılıkta. O anlamda söyledim. Türev kurucu iktidar örneğin A K P ile M H P bir araya geldi, iktidar oldular değil mi şu anda? Cumhur İttifakı. Onlar türev kurucu iktidardır ve anayasada çeşitli değişiklikler yapabilirler. Ama sıfırdan bir anayasa yapmaya imkan ve güçleri yetmez. Çünkü sıfırdan anayasalar ya kurucu meclislerle ya kurucu senatolarla ya da devletlerin yeniden kurulmasıyla e, söz konusu olur. Ve bunlar ancak yeni anayasadır. Yani onun dışındaki her şey aslında anayasadaki kısmi değişikliklerdir. Şimdi elini bağlayan ne var diyeceksiniz. Örneğin iki bin yirmi bir model bir anayasa yapılamaz mı? E yapılır da şu anda Türkiye'deki siyasi partilerden kaçı yan yana gelebiliyor? Bu çatışma ortamında, bu tartışma ortamında. Sizin oturup sıfırdan bir anayasa yazacak uzlaşınız mı var? Siz mevcut anayasa maddelerini uygulayamıyorsunuz ki. Baştan işte birinci madde şu olsun, on altıncı madde bu olsun, yirmi beşinci madde bu olsun diye anlaşın. Bu çok yani e, hayal bir ihtimal. O yüzden ancak e, kısmi tali değişikliklerin yapılabileceği kanaatindeyim. E, bu tali değişikliklerin içinde de belki de e, Ucu açık olmakla birlikte başkanlık sisteminden kısmi kısmi dönüş de konuşulabilir.
Hı. E, peki, e, elli artı birde bir değişiklik bekliyor musunuz?
kırk artı bire çekilmesi konuşuluyor. Onu işte bu başkanlık sisteminden kısmi dönüşleri de onun için de düşünüyorum ben. Çünkü nedir?
Hı.
elli artı biri sağlayamayacağını düşünen iktidar her zaman en yüksek oyu alan parti olarak örneğin yüzde kırk artı bir gibi bir oranla eskiden başbakanlığı kazanabildiği oranda bir yarı başkanlık modeline, örneğin partili cumhurbaşkanlığı bunun içinden kaldırılarak ya da bakanların tekrar e, meclis içinden de bakan seçilme ihtimalini getirerek bir nevi muhalefetin hani güçlendirilmiş parlamenter sistem söyleminin de önünü kesmeye yönelik olarak belki bir yarı başkanlık modeli olarak anayasacılıkta kullandığımız ama gene Türkiye'de Türk tipi başkanlık diyecekleri bir model getirebilirler.
Hı hı. Peki, süremizin sonuna geliyorum. Son olarak Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşanan olaylarla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Çünkü siz de o sürecin içindeydiniz, öğrencileri, e, takip ettiniz, yanlarında bulundunuz. Tam olarak orada ne yaşandı ve siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şöyle çocuklarla gurur duyuyorum. Yani gerçekten e, genç arkadaşlarımızla, üniversiteli kardeşlerimizle gurur duyuyorum. Biz e, Gezi'de en son gençlik hareketini yaşadık ve mutlu olduk diyebilirim. O tarihten itibaren e, bir nevi aslında belli bir enerjinin birikmesi, belli bir kuşağın değişmesi gerekiyordu. Şimdi ülkesine, bilime, eğitime, kendi geleceğine sahip çıkan bir kuşak var. Tabii bu kuşağa böyle çok da büyük görevler atfet, atfetmeyelim. Hani onlar bizi kurtaracak dememiz değil, aslında bizim onlara yardım etmemiz lazım. Bizim onları kurtarmamız lazım. Çünkü onlar Türkiye'yi ileriye götürecek kuşak ama yirmi yaşındaki çocuğa işte hadi iktidarı değiştir diyemeyiz.
Hı hı.
Onlar sadece içinde bulundukları bilim yuvasını korumak istiyorlar. Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden birine sahip çıkıyorlar. Bu çok haklı, meşru, yine tekrarlayacağım üzere hakkını ve gücünü anayasadan alan bir mücadele. Herkesin toplantı, gösteri, yürüyüşü yapma hakkı var. Herkesin eşit ve e, parasız eğitime sahip olma hakkı var. Herkesin içinde bulunduğu kurumla ilgili ifadelerini özgürce e, söyleme hakkı var. Düşüncelerini e, belli hiyerarşik bağa tabi olmadan yansıtma hakkı var. Hele de Boğaziçi dediğimiz üniversitenin kültüründe bunlar e, çok daha üstün seviyede korunmuş bir şekilde var. Tabii şimdi iktidar hani elit falan diyor ama oradakilerin hepsi de e, Ö S S dediğimiz ya da işte şu an artık sınav sisteminin adını ben de bilmiyorum.
En son biz girdiğimizde Ö S S'ydi çünkü. O sınavla giren çocuklar devletin açtığı sınavla Anadolu'nun dört bir yanından ya da işte İstanbul'un çeperlerinden, hani şunu da unutmayalım, İstanbul'un Bağcılarıyla e, Ardahan arasında artık bir fark yok. Hani Ardahan gelişmedi ama İstanbul'un Bağcıları kötüye gitti. Haliyle nereden gelirseniz gelin siz Anadolu'dan gelmiş durumdasınız. Ve bu üniversite öğrencilerinin tamamı da e, bin bir emekle, bin bir çabayla, çok yüksek başarılarla oraya gelip kazanıyorlar. Ben de çok istemiştim örneğin Boğaziçi'nde iktisat okumak istemiştim ama <laughs> puanım yetmemişti. Bir nevi içimde ukdedir her zaman o. Ee, oradaki çocukların zekalarından bir şey kapmak gerekirken siz onlara büyük baskılar uyguluyorsunuz, büyük zulümler çektiriyorsunuz. Şey çok üzüldüm yani bu süreçte bu çocukların, bu genç kardeşlerimizin belki hayatlarında bir kalıcı etki yaratabilecek travmatik süreçler yaşadılar.
Hı hı.
Ee, belki hayatlarında hiç kavga dahi etmemiş, tartışmamış çocuklar polis zulmü gördü. Gençlerin bu yaşadıkları büyük bir travma yaratabilir. Bu konuda da her zaman yanlarında olacağımızı söyledik. Ben avukat arkadaşlarım, siyasi partiden arkadaşlarım hemen herkes gününü gecesine kattı. Ama tabii şu an dışarıda olan arkadaşlarımızın da adli kontrolle dışarı bırakıldığını unutmayalım. Yani hala aslında zulüm devam ediyor. Adli kontrol kötü bir şeydir. Sizin lekelenmeme hakkınızı zedeler, masumiyet karinenizi ihlal eder.
Hı hı.
Onun yanı sıra örneğin işte yurt dışında bir bilimsel sempozyuma gidecek öğrenci şu anda gidemeyecek. E, yurt dışına çıkış yasağı var diye. Yani aslında zulüm o gece bitmedi. O öğrenciler üstünde biraz baskı ve e, yıldırma politikası devam ediyor. Ama son söz şunu söylemek gerekir. Yani hiçbir insan istenmediği yerde kalmamalı. Rektör Bulu'nun da büyük bir e, eğer bağlılığı yoksa herhangi birine ya da bir kuruma, kendi istenmediği okulda hiçbir öğretim üyesi, hiçbir çalışan ya da öğrenci tarafından istenmediği yerde bir gün bile daha kalmaması gerekli.